Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kelle paça çorbası yapacağız. Kelle paça çorbamızın e, önce dana kellesinin yanak kısmından bir kilo aldık. Kilosu kırk beş lira. Tertemiz yapıyoruz. E, kanlı kısmını, pis kısmını atıyoruz. Tertemiz yıkadıktan sonra üzerine su dolduracağız. Bir yemek kaşığı tuz koyacağız ve bunu bir gece bekleteceğiz. Tamamen kanından arındırmak istiyoruz. Bakın bir yemek kaşığı tuzu güzelce koyduk, karıştırdık. Bir gece bekleteceğiz. Yine iki tane ayak almıştık. Ayakların tanesi de on lira. Onu da tertemiz yaptık. Pisinden arındırdık. Yıkadık bir, birkaç kere. Daha sonra üzerine de kaplayacak şekilde su koyduk ve bir avuç da tuz attık. Onu da bir gece bekleteceğiz. Bakın kellemiz tertemiz oldu. Bir gece bekledi. Daha sonra yine yıkadık, ayırdık. Düdüklü tenceremize koyacağız. Kellemizi ayrı kaynatacağız. Ee, kellemizin suyunu kullanmıyoruz paça çorbamızda. Bakın e, sadece ayak kısmını kullan, suyunu kullanacağız. Ayağı güzelce önce kaynar suyla koyduk. Tüpümüzün üzerinde kaynatıyoruz. Üzerinde çıkan gerini alıyoruz, yağını alıyoruz. Bunları da hayvan dostlarımıza mama yapacağız. Evet, tertemiz kaynıyor mis gibi. Kellemizi de düdüklü tenceremize koyuyoruz. Üzerlerine yine e, tuzumuzu atacağız. Kaynarken tuzlu suda kaynayacak. Lezzeti güzel olsun diye. İkisi de farklı derecelerde kaynıyor ve dipnot olarak söyleyeyim, kellemizin suyunu kullanmıyoruz. Döküyoruz onu. Getirdik sobamızın üzerine. Kuzine sobamızın üzerinde bir gece kaynatıyoruz. Sobada kaynıyor mis gibi. Evet, sabaha kadar kaynayacak. Soba bitene kadar kaynayacak. O kelleleri, şey, e, ayakların ilikleri akacak arkadaşlar. Mis gibi bir et suyu elde edeceğiz. Kemik suyu elde edeceğiz. Biz bu kemik suyun hepsini çorbamıza kullanmıyoruz. Çünkü çok ağır oluyor. Yarı yarıya normal suyla e, sulandırıyoruz. Çünkü tamamen hepsini kemik suyundan yaparsak inanın ki ağzımız birbirine yapışıyor. O kadar ki jelatini fazla oluyor. E, bu yüzden kullanmıyorum tamamen. E, ne kadar su kullanmak istiyorsam onun yarısı kadar da e, normal su kullanıyorum. Bakın kuzine sobamızın fırını da var. İsterseniz bir gün sizinle birlikte fırında börek de yaparız. Evet, kaynıyor. Arada alt üst yapıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Bakıyoruz pişti mi? Çok güzel kaynadı. Sabaha kadar dinlenecek, soğuyacak. Sabah da üzerinde etini alıyoruz. Bakın kemiklerimizi ayırdık. Etimizi aldık. Kemiklerimizi de tertemiz bir şekilde bırakıyoruz. Bakın iliklerine kadar boşaltıyorum. İlikleri zaten kendi kendine boşalıyor. Tertemiz oldu, kaynadı mis gibi. Kemikleri de hayvan dostlarımıza götüreceğiz. Sevinecekler görünce.
Evet, iliklerini aldık. Bu sadece şu an gördüğünüz ayak. Suyunu sulandırdık. Ayakları mis gibi koyduk, parçaladık. Güzel elimizle diktik. Kellemiz de bu. Kellemiz de pişti. Suyunu attık. Onu da iri iri doğruyoruz. Çok küçük olmadan iri iri, iri bir kuşbaşı gibi doğruyoruz. Evet, ayağın üzerine koyacağız. İkisi birlikte tekrar biraz kaynayacak. Birbirine güzel lezzeti geçsin. Çünkü kelleyi ve ayağı ayrı pişirmiştik. İkisinin lezzeti birbirine karışsın. beş litrelik bir tencere. beş litrelik tenceremiz bakın iki ayak bir kilo kelle ile doldu. Evet, çok lezzetli, sağlıklı, besleyici. Kışın muhakkak ayda bir kere yapmanızı tavsiye ediyorum. Biz de e, hastalandığımızda da yaparız. Çünkü ağır geldiği için her zaman yapamıyorum. E, lezzeti bana biraz ağır geliyor. Kolesterolü olanlar daha da sulandırıp kullan içebilirler. E, ama bu şekilde yarı yarıya çok güzel bir kıvam oluyor. üç limonumuz var. beş altı diş sarımsağımız var. E, sarımsağımızı güzel ezeceğiz. Havanımızda limonlarımızı sıktık. Limon suyuna sarımsağı karıştırıyoruz. Bunu da sos olarak kenara koyuyoruz. Ee, isteyen istediği kadar tabağına alacak yerken. Kelle paçanın yanında limonlu sarımsaklı su, su muhakkak olmalı. Evet, bakın kaynadı mis gibi. Tabağımıza alacağız. Dileyen üzerine acı biber de koyabilir. Acı olsun isteyen. Sarımsaklı limonumuzu da koyacağız. Afiyetle tüketeceğiz. Şifa olsun diyorum şimdiden yapanlara. Çok basit, çok kolay. Muhakkak evde yapın. Dışarıda bunun bir tabağı en az on beş lira. Biz bakın yirmi lira ayak, kırk beş lira, altmış beş lira yaklaşık yirmi tabak çıkardık. Geri kalan kemik suyumuzu da süzüyoruz tabii önce. Süzgeçten muhakkak süzün çünkü kemik parçaları içinde kalmasın. Daha sonra bardaklara koyuyoruz. Bunu çorbalarımıza kullanacağız yine. Mercimek çorbasına, yine e, başka bir çorba yapmak isteyen varsa şehriye çorbasında ya da pilav da çok güzel oluyor. Ben bulgur pilavına da koyuyorum. Çok seviyorum. Lezzetli oluyor. Bu şekilde koyacağız. Buzluğa koyuyoruz. Buzlukta donuyor. İstediğiniz zaman çıkartın. Bardağı ister yırtın, ister kesin. Bardağın içinden çıkarın. Güzel e, kalıp şeklinde çıkıyor. Çorbanızın içine koyun. Çok pratik, güzel bir kemik suyumuz oldu. Evet. Bu şekilde koyabilirsiniz buzluğa arkadaşlar. Her zaman kışın bu şekilde kemik suyunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben e, çok yaparım. Muhakkak dolabımda bulunur. Kesinlikle hazır bulyon kullanmıyorum. Tavsiye de etmiyorum. İnsanın kendi yaptığı gibi olmuyor.
Bakın daha önceden bayatlamış kuru ekmeklerim vardı.
Aldım.
Onları iyice kurutmuştum. Torbada saklıyordum.
Hayvanlara.
Böyle günlerde lazım oluyor. Evde kemik suyum olduğu zaman hayvanlara muhakkak mama hazırlarım.
Bu kadar kemik suyu harcadım ya, yapıyorum.
Hayvan dostlarımız var.
Hayvanlara mama yapalım.
Komşularımız besliyor. Onlara götürürüm. Komşular beslediği için alışkınlar. Her zaman onların kapısına gelirler. Ben de götürürüm, orada veririm. Sağ olsunlar. Onlar hayvan dostlarımıza iletirler, bunu verirler. Çok seviniyorum onları izle, yerken izlemeyi çok seviyorum.
Etimizin üstünden aldığımız yağ.
Biz kalan yağını koyduk üzerine, gerini koyduk. Çok lezzetli olarak hani yiyecekler. Çünkü besleyici. Onlar için yağ çok önemli kışın. Evet, kuru ekmeklerin üzerine kemik suyunu, yağ suyunu hepsini koyduk. Kemiklerimizi de zaten bir torbada ayırmıştık. Götürüp hayvan dostlarımıza bunu vereceğiz.
Bir
Siz de böyle yapın lütfen.
hayvanlara hazırlanıyordu.
Atmayın, çöpe gitmesin. Başka bir canlıya yararda bulunalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen.